Herkese selamlar. Ben Özlem, matematik öğretmeniyim. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu çalışma sorularını çözmeye tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu videomda Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanmış olan matematik çalışma sorularını çözeceğim. Toplamda on tane soru hazırlanmış. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar bu soruları çözmeye başlayalım. Bu arada hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve bana destek olmak için de videoyu şimdiden beğenmeyi ihmal etmeyin. Haydi hazırsanız soru çözümlerine başlıyoruz. Soru bir. Aşağıda her birinin içinde iki üzeri sekiz adet boncuk bulunan üç tane kap verilmiştir. Her birinin içinde iki üzeri sekiz tane boncuk varmış. Hemen şöyle yazdım. Devam ediyorum. Kaplardaki boncukların tamamı eşit sayıda boncuk alan torbalara dolduruluyor. Bu iş için kullanılan toplam poşet sayısı yüz yirmi sekiz olduğuna göre bir tane poşetin içinde toplam kaç adet boncuk vardır? Hmm. İlk önce toplam boncuk sayısını bulayım arkadaşlar. üç, e, üç tane kapta toplamda kaç boncuk vardır? Toplarım bunları. iki üzeri sekiz, iki üzeri sekiz, iki üzeri sekiz. üç tane iki üzeri sekiz etti arkadaşlar. üç çarpı iki üzeri sekiz diye yazdım. Devam ettim. Şimdi arkadaşlar elimde, ben size şöyle deseydim, elimde yirmi tane boncuk var. Her birini eşit sayıda boncuk alan torbalara dolduruyorum. beş tane torba oluştu. Bir torbanın içinde kaç tane boncuk var desem arkadaşlar ne yaparız? yirmiyi beşe bölerim, değil mi? Her birinde dört tane var diye bulurum. E buraya bakıyorum şimdi toplamda üç çarpı iki üzeri sekiz tane boncuğum var. Kaç tane poşetim var? yüz yirmi sekiz var. yüz yirmi sekiz tane var. Yani ne yapıyorum? üç çarpı iki üzeri sekizi toplam boncuğu poşet sayısına bölüyorum. Yani yüz yirmi sekize. Arkadaşlar yüz yirmi sekizi de ikinin yedinci kuvveti şeklinde yazıyorum. Bakın bu ikinin kuvvetlerini iyi bilin. ona kadar bilin arkadaşlar. Şimdi bunlar arasında işlem yapacağım. üç burada dursun. iki üzeri sekiz ile iki üzeri yediyi sadeleştiriyorum. Tabanlar eşitse üstlerin farkını aldım arkadaşlar. iki üzeri bir kaldı. Ben de onu direkt iki diye yazdım. üç çarpı ikiden toplamda altı tane boncuk varmış bir poşetin içinde. Cevabımız A seçeneği.
Soru iki. Birden elliye kadar olan sayıların yazılı olduğu özdeş kartlar bir torbaya atılıyor. Bu torbadaki kartlar ikinin katı olanlar sarı, üçün katı olanlar kırmızı, beşin katı olanlar mavi, iki ve üçün ortak katı olanlar turuncu, iki ve beşin ortak katı olanlar yeşil, üç ve beşin ortak katı olanlar mor, iki, üç ve beşin ortak katı olanlar beyaz ve diğer sayıların yazılı olduğu kartlar siyah renktedir. Zaten ne kaldı ki diğer sayılara? Bu torbadan rastgele çekilen bir kartın siyah renk olma olasılığı yüzde kaçtır? Siyah olmasını soruyor. Siyah. Şimdi arkadaşlar zaten ikinin, üçün, beşin katı olanların hepsi farklı farklı renklerde boyanmış. Siyah olanlar arkadaşlar ikinin, üçün ve beşin katı olmayanlar. Yani aslında asal sayıları siyah renkte olur, olmaz mı? Olur. Bir de ne var? Birden hiçbiri bahsetmemiş. Hiçbiri birin katı değil. O halde siyah renkleri yazalım. bir olur. Devam ediyorum. Asal sayılardan iki, üç, beş var zaten. Bunların katları zaten. Ne var? yedi. yedi zaten asal. Hiçbiri yedinin katı değildir. Devam ediyorum. on bir. Asalları buluyorum bu arada. on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuz. kırk dokuz arkadaşlar asal değildir ama yedi çarpı yedidir. Yani kırk dokuz sadece yedinin katıdır. ikinin, üçün, beşin değildir. O yüzden kırk dokuzu da dahil ettim. elli zaten hem ikinin hem de üç, beşin katı. Toplamda kaç tane siyah kartım oldu? Şu kadar. Sayıyorum hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane siyah kart var. Bakın hemen on dört diye atlamayın sakın. Bize başka bir şey soruyor. Neyi soruyor? Siyah gelme olasılığı yüzde kaçtır diyor. Ne yapıyorum? Hemen olasılığa çeviriyorum. İstenen bölü tüm yapıyordum. İstenen durum on dört tane. Tüm durum kaç tane? elli tane kartım var. on dört bölü ellidir o halde. Yüzde sorduğuna göre hemen tabanı iki ile genişletiyorum. iki çarpı on dört yirmi sekiz bölü yüz. Yani bu da yüzde yirmi sekizdir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.
Geldik üçüncü sorumuza. Grafik verilmiş. Satılan meyve miktarları, satılan meyvelerin dağılımı. Tamam. Yukarıda bir manavın bir gün içerisinde satmış olduğu meyvelere ait satış miktarları verilmiştir. Bu veriler daire grafiği ile gösterildiğinde portakal için yüz derecelik bir merkez açı geldiğine göre satılan çilek miktarı kaç kilogramdır? Elmayı, portakalı ve muzu vermiş zaten. Çileği bulmamı istiyor. Ben tüm meyvelerin kilogramını bulsam, hepsinin toplam kilosunu bulsam, elmayı, muzu ve portakalı çıkarsam geriye zaten çilek kalır. Şimdi o mantıktan hareketle daire grafiğine bakıyorum. yüz derece kaç kiloya denk geliyormuş? yirmi kilogram portakala denk geliyormuş. Tüm e, meyvelerin ağırlığı da üç yüz altmış dereceye denk gelir değil mi? Peki üç yüz altmış derece kaça eşittir diye bir oran orantı kuruyorum arkadaşlar. İçler dışlar yapacağım. yüz çarpı x eşittir üç yüz altmış çarpı yirmi. Şu sıfırları attırdım şöyle. Ne kaldı? X eşittir otuz altı ile ikiyi çarptım. yetmiş iki kilogram. Bu ne? Tüm meyvelerin kilogramı, toplamı yani. Tüm meyvelerin toplamı yetmiş iki kilo. Elma on, portakal yirmi, otuz, muz da yirmi beş, elli beş kilogramını çıkarıp atıyorum. Geriye kalan on yedi kilogram çileğin kilosudur. on yedi kilogram çilek vardır. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Hasan Bey kırtasiye için iki adet fotokopi makinesi almıştır. Fotokopi makinelerin ödeme planı aşağıdaki gibi. Tamam. Her iki makine içinde yapılan peşin ödemeden sonra taksitle ödenecek toplam tutar eşittir. Hmm, taksitle ödenecek olan toplam tutar eşit. Her bir fotokopi makinesinin fiyatı dört bin beş yüz T L'den az olduğuna göre Hasan Bey iki adet fotokopi makinesi için toplam kaç T L ödeme yapacaktır? Şimdi arkadaşlar şunu düşüneceğim. Taksitle ödenecek toplam tutar birbirine eşitmiş. Birinci makinenin taksiti yedi yüz lira, diğerininki dört yüz lira. Hem yedi yüzün hem de dört yüzün bir katı demek ki taksitle ödenecek toplam tutar. Hemen yedi yüzün ve dört yüzün ortak katını, yani en küçük ortak katını, yani ekokunu alıyorum. Alayım arkadaşlar. Şimdi ne yapayım? ikiden başlamayayım da hemen kısa yol olsun. yüze nasılsa her biri bölünüyor. Böldüm. dört kaldı, yedi kaldı. dört ile yedi zaten aralarında asal. Burayı ben dörde bölerim, bir bulurum. Burasını da yediye bölerim, bir bulurum. Buradan ne gelir? yedi kere dört yirmi sekiz. yüz ile çarptım. iki bin sekiz yüz lira. iki bin sekiz yüz lira ve üssü olacak arkadaşlar. iki bin sekiz yüz liranın e, yani iki bin sekiz yüz lira katları olacak. Hani dört bin beş yüz T L'den azdır diyor ya. iki bin sekiz yüzün iki katını alsam arkadaşlar kaç olur?
E, zaten ne oluyor? beş bin altı yüz oluyor. Demek ki, e, sadece birinci katını alıyorum. Yani taksitle ödenecek toplam tutar iki bin sekiz yüz lira. iki bin sekiz yüz lira ben ödedim. Peşin olarak yüzde yirmisini vermiştim. Demek ki iki bin sekiz yüz lira ödediğim tut kısım yüzde seksenine eşit. yüzde sekseni iki bin sekiz yüz ise birinci makinenin yani yüzde yüzü nedir? Şöyle hemen içler dışlar yapalım arkadaşlar. iki bin sekiz yüz çarpı yüz eşittir seksen çarpı soru işareti. Şöyle sıfırları attım. ikiye böldüm. dört geldi. ikiye böldüm. beş geldi arkadaşlar. iki bin sekiz yüzü de dört ile sadeleştiriyorum. Ne gelir buradan da? yedi yüz. yedi yüz çarpı beşten üç bin beş yüz lira geldi. Yani birinci makine arkadaşlar üç bin beş yüz liraymış. Birinci makineye yazayım. üç bin beş yüz lira. Aynı şekilde diğer makine için de yapacağım. Bunun yüzde otuzunu vermiş peşinat olarak. Elimde yüzde yetmişi kaldı. yüzde yetmişi iki bin sekiz yüz liraysa yüzde yüzü kaçtır? İçler dışlar yapıyorum hemen. iki bin sekiz yüz çarpı yüz o da eşittir yetmiş çarpı soru işareti dedik. Hemen arkadaşlar şöyle yetmişe böldüm burayı. Buradan kırk geldi. kırk ile de yüzü çarptım arkadaşlar. dört bin. dört bin liraymış ikinci makinede. Topladığımda arkadaşlar üç bin beş yüz ile dört bini topluyorum. yedi bin beş yüz lira toplam fiyat. Cevabımız B şıkkı. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Aşağıda bir gençlik spor merkezinde açılan kursların kişi sayısına göre dağılımını gösteren grafik verilmiştir. Eskrim kursuna giden on iki kişi okçuluk kursuna geçerse daire grafiğinde bu iki spora katılan kişi sayısını gösteren daire dilimleri açıları eşit olduğuna göre yüzme kursuna katılan kaç kişi vardır? Şimdi ilk önce okçuluğun kaç derece olduğunu bulayım. yüz yirmi, yüz on daha iki yüz otuz, yetmiş daha üç yüz, üç yüz altmış da tamam. Buraya da altmış derece kaldı. Şimdi okçuluk altmış derece, yetmiş derecede eksri, es, e, e, <laughs> eskrim topluyorum. yüz otuz derece oluyor arkadaşlar. Hani eşit olacak ya, eşit olması için iki tane olduğundan yüz otuzu ikiye bölüyorum. Her biri altmış beşer derece oluyor. altmış ile altmış beş oldu on iki kişi gelince. Demek ki bu on iki kişi arkadaşlar on iki kişi beş derecelik farka sebebiyet vermiş. beş derece on iki kişiye denk geliyorsa neyi soruyor benden? Ee, yüzme. Yüzmede yüz yirmi derece arkadaşlar. yüz yirmi derece kaç kişidir? Hemen içler dışlar yapıyorum. yüz yirmi çarpı on iki eşittir beş çarpı soru işareti dedik. Şimdi şöyle bir sadeleştirme yapayım. on iki çarpı on diye yazdım yüz yirmiyi. Burayı da on iki yazdım. Kısa yollardan gidin arkadaşlar. beş ile onu sadeleştirdim. iki kaldı burada. Burada on iki çarpı on iki. E ben artık on iki ile on ikinin çarpımının yüz kırk dört olduğunu biliyorum zaten. on ikinin karesinden. iki ile çarptım bunu da arkadaşlar. iki yüz seksen sekiz kişi. Cevabımız D seçeneği. Devam ediyoruz. Bir olasılık sorusu. Tamam. Diyor ki bir torbanın içerisinde özdeş olup farklı renklerde olan mavi, yeşil ve turuncu bilyelerin her birinden en az birer tane vardır. Tamam. Torba karıştırılarak rastgele bir bilye çekilmek istendiğinde mavi olma olasılığının yeşil olma olasılığına oranı üç bölü dört. Yani mavi bölü yeşil diye düşünebilirim oran diyorsa üç bölü dört. Arkadaşlar üç bölü dört ile sınırlı kalmayabilir. üçün katı dördün katı olabilir. Yani ben buraya üç K'ya dört K yazabilirim. Sadeleştirme yapıldığından dolayı. Yani yapılmış olabilir diye bir ihtimal düşünüyorum. Devam ettim. Ve turuncu olma olasılığı ise en çok on beş bölü altmış dört tane, altmış dört olduğu bilinmektedir. Buna göre bu torbada en az kaç tane mavi bilye vardır? Şimdi arkadaşlar turuncu olma olasılığı on beş bölü altmış dört ise ben buradan hareketle derim ki hani istenen böyle tüm yapıyordum. Tüm durum yani tüm toplam bilye altmış dört taneymiş. on beş tanesi turuncuysa mavi ve yeşilin toplamı ne olur? altmış dörtten on beşi çıkarırım. dokuz, buradan da bir onluk aldım. kırk dokuz, yani mavi ile yeşilin toplamı kırk dokuz tane ediyormuş. Ben mavinin üçün bir katı, yeşilin de dördün katını buldum. üç K ile dört K'yı topladığımda arkadaşlar yedi K etti. Bu yedi K kırk dokuza eşitmiş. K'yı bulmak için her tarafı yediye bölerim. K buradan yedi çıktı. Neyi soruyor? Mavi. Mavi de üç K olduğuna göre üç çarpı yediden yirmi birdir arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Enes ve Süheyla'nın kaç gün kitap okudukları ve bir günde kaç sayfa kitap okudukları verilmiş. Tamam. Bu tabloya göre ikisinin okuduğu toplam sayfa sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, kitap okudukları gün sayısı verilmiş ve bir günde okuduğu kitap sayfa sayısı verilmiş. Deseydim ki bir günde yedi sayfa okuyorum. yedi günde kaç sayfa okurum? yedi kere yediden kırk dokuz diyecektim. Yani ikisini çarpmam gerekiyor aslında toplam e, sayfa sayısını bulmak için.
iki x çarpı üç x artı altı yapıyorum. Artı Süheyla için de x artı iki çarpı üç x artı on sekiz yapıyorum. Şimdi ne yapalım? Ee, şuradan ortak çarpan parantezi çıkar mı diye düşünüyorum. Hemen şurasını üç x artı altıyı şu şekilde çıkarayım. üç parantezini alayım. X artı iki kalsın. Çünkü burada da x artı iki var. Oradan kolaylık sağlar diye düşündüm. Bunu da arkadaşlar şöyle yazayım, bırakayım. Şimdi size göstereceğim. Şimdi burada da x artı ikiler ortak ya. Şurası artık altı x oldu. altı x çarpı x artı iki artı x artı iki çarpı üç x artı on sekiz oldu arkadaşlar. Şimdi iki x artı, e, pardon, x artı iki parantezini alayım. Ne kalır buradan? altı x artı buradan da üç x artı on sekiz gelir. on sekiz. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Şuraya yazalım. Bu ikisinin çarpımı. Şöyle yapalım. Şuraya yazalım. X artı iki çarpı dokuz x artı on sekiz oldu. Şimdi ben bunları tek tek çarpıyorum. Şuraya yazayım. dokuz x kare o. X ile on sekiz x, on sekiz çarptım. on sekiz x artı iki ile dokuz x'i çarptım. on sekiz x. Topladığımda otuz altı x geldi. Artı iki ile on sekizi çarptım arkadaşlar. Buradan da otuz altı geldi. Şu geldi. Neymiş? dokuz x kare artı otuz altı x artı otuz altı. Bakıyorum şıklarda yok ama türevi var sanki. Bu dokuz x kare arkadaşlar üç x'in karesidir. otuz altı da altının karesidir. Kontrol ediyorum. X'in çarpımının iki katı ortayı veriyor mu? üç x ile altı y'yi çarptım. on sekiz x iki katı otuz altı x veriyor. O halde diyorum ki üç x artı altının karesidir bu. Yani cevabımız B seçeneği. Geldik sekizinci soruya. Bir kuru yemiş firması M E B'in okulun ilk günü ilk teneffüs kırk dakika kampanyasına destek olmak için her ilden bir okul olacak şekilde seksen bir ilden toplam seksen bir okula elli gramlık fındık paketi sözü vermiş. Tamam. Her okulda ortalama bin öğrenci olduğu düşünülürse bu kuru yemiş firmasının göndereceği fındığın kilogram cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. seksen bir okula elli gramlık fındık paketi verecek her öğrenciye. bin tane öğrenci var arkadaşlar. bin öğrenciye elli gram fındık verecek ve toplamda kaç okul var? seksen bir tane okul var. Bunların çarpımı şeklinde. Toplam fındığın gramını bulurum. Şöyle yapalım. seksen bir ile beşi çarptım arkadaşlar. dört yüz beş, ellinin sıfırı bir, iki, üç. Bir de ellinin sıfırı geldi dört. Yani on üzeri dört oldu bunların çarpımı. beş, e, dört yüz beş çarpı on üzeri dört oldu. Tamam. Şimdi bu gram. Ne istiyor benden? Kilogram istiyor. Normalde ne demiş? bir kilogram bin gram. E demek ki ben bunu bine böleceğim. Ne yapıyorum hemen? Rengimi değiştireyim. dört yüz beş çarpı on üzeri dört bölü bin. Yani on üzeri üç yaptım. Ne geldi buradan da? dört yüz beş çarpı on. on üzeri bir hatta. Öyle yazayım. Şimdi bilimsel gösterime çevirmemi istiyorsa virgülü sola doğru kaydıracağım. Yani katsayıyı küçülteceğim arkadaşlar. bir, iki. iki basamak küçülttüm. Ne oldu? dört virgül sıfır beş. iki basamak küçülttüm. O halde üstü iki basamak büyüteceğim. Ne olur o da? on üzeri üç olur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Devam edelim. Diyor ki bir grafik vermiş yine öğrenciler ve bir günde çözdükleri soru sayıları. Yukarıdaki grafikte öğrencilerin bir günde matematik dersinden çözdükleri soru sayıları verilmiştir. Enes'in çözdüğü soru sayısı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. En çok soru çözen ikinci öğrencidir. Enes ikinci öğrenci ise o halde doksandan küçük bir şey, kırk altıdan büyük bir şey olacak. Enes'in puanı x. Tamam, doksan ile kırk altı arasında olacak. Çözdüğü soru sayısının bir tane asal çarpanı vardır. Yani bir tane asal çarpanı var diyorsa bu asal, e, asal sayıların bir kuvveti. Yani mesela ikinin bir kuvveti olabilir ya da üçün bir kuvveti ya da beşin bir kuvveti olabilir. Bir tane asal çarpanı olacağı için. Devam ettim. Çözdüğü soru sayısı çift bir sayıdır. Ha, çift sayıysa diyorum ki ikinin bir kuvveti. ikinin kuvvetlerini düşünüyorum. E, iki üzeri beş arkadaşlar otuz iki. Bakın bilin dedim ikinin kuvvetleri mutlaka. kırk altıdan büyük olacağına göre iki üzeri altıyı alırım. O da altmış dörttür. iki üzeri yediyi alacağım zaman arkadaşlar yüz yirmi sekiz olur. doksandan büyük olacağı için onu alamam. Derim ki o zaman x altmış dörttür. Tamam, bulduk onu. Bilgilere göre veriler bir daire grafiğinde gösterilirse Enes'in çözdüğü soru sayısını temsil eden daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? E, ne yapacağım? Toplam soru sayısını üç yüz altmış dereceye eşitleyeceğim. Oradan altmış dört tane soru işte kaç derece olur diye oran orantı yapacağım. Aynı mantık devam ediyorum. Şimdi toplayayım. altmış dört ile kırk altıyı topluyorum arkadaşlar. Kaç oluyor? yüz on. yüz on, doksan daha iki yüz, kırk daha iki yüz kırk. Demek ki iki yüz kırk tane soru üç yüz altmış dereceye denk geliyormuş.
Enes'in çözdüğü soru sayısı da altmış dörttü. altmış dört tane soru kaç derece olur? X derece diyelim. İçler dışlar yapıyorum hemen. iki yüz kırk çarpı x eşittir üç yüz altmış çarpı altmış dört. Şimdi sadeleştirme yapalım arkadaşlar. Şu sıfırları attım direkt. sekize böleyim yirmi dördü. üç kalsın. üç x eşittir otuz altı çarpı altmış dördü de sekize bölüyorum. sekiz kaldı buradan. Şimdi üç ile otuz altıyı sadeleştiriyorum arkadaşlar. X kaldı buradan. Buradan da üçe böldüğüm zaman on iki çarpı sekizden x buradan ne gelir arkadaşlar? doksan altı derece. Cevabımız B şıkkı. Evet, onuncu soru. on altı x üzeri dört eksi kırk sekiz x küp y artı otuz altı x kare y kare. Cebirsel ifadesini çarpanlara ayırdığımızda aşağıdaki ifadelerden hangisini elde edemeyiz? Çarpanlara ayırma sorusu. Arkadaşlar şu şekilde verdiyse önce bir ortak çarpan parantezine alalım bence. Şimdi alalım. on altı, kırk sekiz, otuz altı. Her birinde dört ortak değil mi? Şöyle yazayım hatta. Eksi kırk sekiz x küp y artı otuz altı x kare y kare. Şimdi her birinde dedim ki dört ortak. dört, dört parantezini alıyorum. Burada arkadaşlar ne kalır? Hatta şöyle diyeyim hemen. Şimdi her birinde bakıyorum. on altı, kırk sekiz, otuz altı, dört bir kere ortak. dört parantezini alayım. Bir de x kare, x küp, x üzeri dört. Her birinde x kare var mı? Var. Y'ye bakıyorum. Bunda y yok. O halde ben burayı dört x kare parantezine alayım. dört x kare çekip alırsam burada ne kalır arkadaşlar? Şöyle düşünün. dört x kare çarpı dört x karedir. Değil mi bu? dört x kare kaldı. Eksi dört aldığım zaman burada kaldı on iki. X kareyi çektim arkadaşlar. X kaldı. Y hala duruyor. on iki x y artı buradan dördü çektim. dokuz kaldı. X kareyi çektim zaten direkt y kare kaldı. dokuz y kare kaldı arkadaşlar. E buna bakıyorum. Bunu da nasıl parantez şeklinde açabilirim? Şu başta da, e, dursun. dört x kare iki x'in karesi. dokuz y kare üç y'nin karesi. İkisinin çarpımının iki katı ortayı verecek mi?
altı x y, altı x y, on iki x y. Evet, eksi olduğuna göre burayı da eksi yazıyorum. Demek ki şu özdeşlik iki x eksi üç y'nin karesiymiş. Bakıyorum. Zaten şıklardan direkt bariz belli oldu. D seçeneği iki x artı üç y diyor. Hayır, ben bunu elde edemem hiçbir şekilde. iki x eksi üç y'nin karesi var çünkü. Bunu elde ederim ama bunu elde edemem. Bakayım şimdi B şıkkını arkadaşlar elde edebilir miyim? B şıkkına bakıyorum iki x. iki x'i elde edebilirim. Nereden elde ederim? Şuradan. Burada dört x kare var ya, ben buradan iki x çarpı iki x diye ayırırsam bunu iki x çarpanını elde ederim. E dört diyor. Zaten burası dört çarpı x kare değil mi arkadaşlar? O halde ben dördü de elde ederim. Ama D şıkkındaki iki x artı üç y'yi hiçbir şekilde elde edemem arkadaşlar. Evet. Bu soruyla da bu videonun son sorusunu çözmüş bulunuyoruz arkadaşlar. Ben soru çözümlerini yapmaya devam edeceğim. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Kendinize dikkat edin. Az kaldı. Sabredin arkadaşlar. Vazgeçmeyin. Hala bir şeyler olabilir. Sakın sakın heyecanlanmayın. Umutsuzluğa kapılmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.